Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Starlord.
Ben de Sami.
Bugün sizlerle beraber çözülmemiş davalar çekiyoruz.
Evet.
Bugün misafirlikte olduğumuz için birazcık konsept farklı.
Hı hı.
Hatta bir vlogla gelecek. Yani yüzümüz gözükmeyecek yine ama bir çatı katına tırmanmaya çalışacağız. Biz bunu yaparken çok zorlandık. Burada da büyük ihtimal yani iki kere yaptım ben.
Evet.
Sami yardımcı oldu. Sami de çıktı ayrıca. Burada yüzümüz gözüktü. Şimdi profesyonel yani oraya çıkmaya alışmışken yüzümüz gözükmeden çekmeye çalışacağız onu da.
Evet. Evet Sardar, çok uzatmadan başlayalım.
Tamam. Hemen okumaya başlıyorum.
Gazete haberi.
Gazete. Gazete. Ünlü iş adamı hayatını kaybetti. Ünlü iş adamı Mehmet Yaman şirketi Yaman Holding'de bir
Silah ile.
silah ile ölü bulundu. Şırnak Devlet Hastanesi'ne kaldırılırken Mehmet Yaman tüm müdahalelere rağmen kurtulamadı. Sami, ben senin yazını nedense hiç anlayamıyorum ya.
Kurtarılamadı. Bu sefer de bir otopsi raporu var.
Otopsi raporu. Tarihini falan okumuyorum. İsim soy isim. Tamam. Yaş 45 iş adamı. Ha, ölüm zamanı. Sami burada ne yazıyor? Çok küçük yazmışsın da pek.
Ölüm, cesedin bulunduğu saat olan 15.45'ten yaklaşık olarak 24 saat önce gerçekleşmiştir.
Evet, dış müdahale. Bu bulguları.
Bulguları.
Genel müdür mü?
Genel durum.
<laughs> Ay, genel durum. Sami gerçekten bir dahakine.
Dur hemen okuyorum. Genel durum. Maktulün vücudunda mermiye rastlanmıştır. Ölüm sebebi. Maktulün kalbine geldiği mermiyle birlikte ölmüştür. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar.
Şimdi ise başlıyoruz. Hayat hikayesini okuyalım ikinci kişilerimizin.
Sami bir dahakine daha böyle büyük yazılar yapalım mı ya? Ben küçük yazıyı çok anlayamıyorum da.
Tamam. Ben de anlamadığın yerleri okurum.
Tamam, öldürülen kişi. Doğum tarihi falan geçiyorum direkt. Zaten Mehmet Yaman biliyoruz. Bir dakika.
Yaman Holding'in müdürüdür.
Şırnak. Bir dakika. Direkt şey yazıyor bu arada. Şırnak'ta ölmüş. Bakalım bir diğerlerine. Ne tür şeyler belki burada da bir ipucu saklı olabilir. Şüphelileri okuyorum arkadaşlar. Sedat Ertürk. Mehmet Yaman'ın arkadaşıdır. Bir dakika. Burçin Öz. Mehmet Yaman'ın nişanlısıdır. Ayrıca müdür yardımcısıdır. Ayten Gül. Yaman Holding temizlikçisidir. Fatih Koç Yaman Holding'in
Sekreteridir.
sekreteridir. Ayrıca Mehmet Bey'in arkadaşıdır.
Ali Koç'a benziyor.
<laughs> Arkadaşlar bu arada Sami bana videodan önce dedi ki iki şüpheli var.
Evet, katil iki tane.
Bence ne oldu biliyor musunuz?
Şimdi
Ben nişanlısından şüpheleniyorum. Bence Yaman'ın arkadaşı da kaçtı direkt. <laughs> İlk şeyim o parayı alıp kaçtı.
evet, hemen şüpheye soruşturmalara başlayalım.
İlk şüphelimiz Sedat Ertürk. Bu arada yüzüm çıkmadı değil mi?
Evet, çıkmadı.
Tamam. Okumaya başlıyorum. Ben dedektifim, sen de cevapları ver.
Tamam.
Sedat Bey, Mehmet ile ne zamandır tanışıyorsunuz?
Bu şirket kurulduğundan beri, yani 2000 yılından beri tanışıyoruz. Çok eski burada.
Aranızda bir gerginlik yaşandı mı?
Hayır, yaşanmadı.
Mehmet'in ölümü sizi nasıl etkiledi?
Adeta yıkıldım. O benim 25 yıllık arkadaşımdır.
Teşekkür ederiz. Şimdi ikinci şüphelimiz Burçin <laughs> Öz. Ay Burçin. <laughs> Arkadaşlar ben gerçekten küçük yazıyı anlayamıyorum.
Tamam, okuyorum. Burçin Hanım, Mehmet ile ne zamandır tanışıyorsunuz? 2015'ten beri tanışıyoruz. Aranızda bir gerginlik yaşandı mı? Hayır, fakat onun yerinde olmak isterdim. Nişanlım müdür olduğu için çok şanslı. Evet, oku sen Star-Lord.
Tamam. Üçüncü şüphelimiz Ayten Gül.
Ay, şuraları okumadın.
Aa, pardon. Mehmet'in ölümü sizi nasıl etkiledi?
Çok üzüldüm. Onu çok seviyordum.
Teşekkür ederiz. Üçüncü şüphelimiz Ayten Gül. Ayten Hanım, Mehmet ile ne zamandır tanışıyorsunuz?
2013'ten beri.
Ne kadar eskiymiş ya.
12 yıllık.
Aranızda bir gerginlik oldu mu?
Evet, maaşımı eksik verdi.
<laughs>
<laughs> Çok boş kavga bu arada.
Mehmet'in ölümü sizi nasıl etkiledi?
Çok kötü oldum. O iyi bir müdürdü.
Teşekkür ederiz. Bak direkt Ayten'de şüphelendim arkadaşlar. Hem maaşı vermiyor, hem nefret ediyorum diyor, hem de ya yok nefret ederim de hem maaşını vermiyor diyor.
Nefret ediyorum mu diyor.
Hem de o iyi bir müdürdü diyor. Ben böyle bir yalancılık görmedim. Fatih Bey, Mehmet'le ne zamandır tanışıyorsunuz? Bu arada şu anda da Fatih Koç'la beraber. <laughs> Ali Koç.
<laughs> 2005'ten beri sekreteriyim.
<laughs> Aranızda bir gerginlik oldu mu?
Hayır.
Arkadaşlar benim gülmem hala durmadı ya.
Hemen okuyorum.
Mehmet'in ölümü sizi nasıl etkiledi?
Çok üzüldüm.
Teşekkür ederiz. Bu arada Mehmet Koç, Fatih Koç öldürmeye çalışsa da onu beceremezdi. Hani espri anlayanlar anladı.
Hadi bakalım.
Şüphelilerin aldığı maaş listesi. Serdar Aktürk, Sedat Aktürk 60 bin.
Sedat.
Tamam. Burçin Öz 60 bin.
Maşallah.
Ayten Gül 55 bin. Bir de bu şey maaşımı eksik verdi diyen değil mi?
<laughs> 55 bin, 55 bin bende olsaydı dünyalar benim olurdu.
<laughs> Ya sadece 5 bin eksik vermiş. Onu kabullen be kadın. Fatih Koç 60 bin. İpucu 2. Mehmet Müdür
Mehmet'in müdür odasından bir görüntü.
bir görüntüsü. Tamam. Bu da çok da bir kanıt yok bence. Devam ediyor.
Evet, burada bir vasiyet var.
Allah rahmet eylesin. <laughs> Mehmet'in vasiyeti. Şu an bunu yazdım. Şu an bunu ay.
Şöyle bak, ben hemen okuyorum. Şu an bu yazıda içimi dökeceğim. Ben 18 yaşındayken annem 46 yaşında kansere yakalandı. 2000'de ise onu kaybettim. Ölümden önce bu şirketi açtım. Annem 20 Temmuz'da öldüğü için 20 Temmuz'da bu şirketin adı Sevim Holding olacak. Olamadı tabii ki. Ben önce beni annemin yanına İstanbul'a defnedin. Allah'a emanet olun.
Evet Starlord.
Allah rahmet eylesin, şerefsizleri öldürmüşler. <laughs> Sansürleyelim burayı.
Evet.
Şüpheliler Mehmet'in Instagram'da takip ediyor mu? Sedat Ertürk. Kullanıcının adı bulunamadı. Kullanmıyormuş. Burçin Öz. Mehmet Yaman takip ediyor. Ayten Gül. Kullanıcı adı bulunamadı. Takip etmiyor yine. Fatih Koç takip ediyor. Tamam. Şimdi ben ikili cinayette tamam. Bir daha bir bakabilir miyim o tarafa?
Tamam.
Şu anda Ayten Gül'den zaten Sedat'tan şüphelenmeye başladım. Nedense çünkü kendi maaşını eksiltmiş ya.
Evet.
Mehmet'in odasından bu ses kaydı bulundu. Burçin. Yeter Mehmet. Bir dakika.
Senin yeter Mehmet.
<laughs>
Senin bir sekreterin var ama benim yok.
Ya bunun içinde özür dilerim arkadaşlar Allah aşkına. Mehmet. Senin için bir kadar bir sebep yeter. <laughs>
Senin için bir sekreter arıyorum zaten. Bana bağıramazsın.
Ay bu cantı.
Evet, şimdi şüphelilerin WhatsApp yazışmaları.
Hiç bu kadar eğlendim hatırlamıyorum. Ben hiçbir bölümde bu kadar eğlendim.
Evet, Burçin Öz'le Fatih Koç. Bir sekretere ihtiyacım var. Ben olabilirim. Mehmet'in burnu havada. Çok sağ ol.
Wow.
Oğlum kalp koymuşlar.
Burçin. Wow. Ben
Sedat Ertürk'le Ayten Gül var. Mehmet'in bana az maaş vermesi haksızlık. Bence de. Bu konuyu ona konuşacağım. Bence de. Oğlum insan bir destek verir.
şimdi
Bence de. Bence de ne ya?
<laughs> ya şimdi ben Sedat ve şeyden Burçin Öz'den şüpheleniyordum ama şimdi artık Fatih ve Burçin Öz.
Tamam.
Şimdi sırada sende de dedektif. Sence katiller kim? Arkadaşlar bence ben bir bulgulara bir daha bakmak istiyorum. O sonundaki
Tamam, ben de durdurayım o zaman. Video uzamasın. Evet Starlord.
başlat. Başladı mı video sanayım?
Evet, başladı.
Direkt Burçin Öz'le Fatih Koç ya. Yani şimdi ben ilk başladığımızda tabii ki
Şöyle açayım ben.
Sedat Ertürk'le şey olmuştum. Burçin Öz'den şüphelenmiştim ikisi aşk yaşıyordur diye. Belki parasına çökmek için. Fakat artık Fatih'ten daha çok şüpheleniyorum. Çünkü sekreter ve Burçin de bir sekreter arıyordu. Bir dakika. Ve bakıyoruz. Dırım, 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 dırım. Ve bakalım Burçin Öz ve Fatih Koç. Doğru bildik. Stas. İşte bu Sherlock Holmes gibiyim. Hemen okuyorum. Müdürün odasında Burçin'in bir dakika. Burçin'in fotosu vardı ve tarih 25 Haziran'ı gösteriyor ama Mehmet 30 Haziran'da öldü. Burçin Fatih ile bir yazışma yapmıştır ve bu yazışmada kalp koyulması aralarında bir ilişki olduğunu gösteriyor. Katil Burçin Öz ve Fatih Koç. İşte bu Stars bildik. Ama ben hiçbir şey
Davada bu kadar gülmemişti.
evet, hiç bu kadar gülmedik ya. Bu çok komikti gerçekten.
Evet, kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Görüşürüz Stars.
Görüşürüz.